Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hardcore Survival serimize devam ediyoruz. Evet, uzun zamandır, çok üzgünüm. Uzun zamandır gelmiyor. Çok işim var, çok çok. Ben de çok işimin olmasını istemiyorum ama var. Ne yapayım arkadaşlar? Benim de, ben de bir insanım. Söylemek istemiyorum ama söyledim, çok pardon. Açıl ha. Açıl susam açıl. Bunu buraya koyalım. Şimdi bu kaçıncı bölüm oluyor? Arkadaşlar yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Yani sevinirim çünkü <laughs> kaçıncı bölüm olduğunu unuttum. Kaçıncı bölüm oluyor bu bölüm? Nereye koyalım? Şuraya koyalım. Ondan sonra şu armorları. Ee, Allah Allah. sekiz ve dokuz. Bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi bunların yerine bunları alıyoruz. Evet. Yepyeni elmas zırhlarımız. Nereden bulduğumuzu hiç bilmiyorum. Çünkü unuttum. Dur bir saniye. Bakın şimdi. Bam. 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 Elmas zırhı. Haydi bismillah. Allah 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 Allah. Bir şey diyeceğim, meşale olmasın. Bir saniye arkadaşlar. Meşale olmasın. Et olsun. Bakın. E. Boş eldeyken de yiyemiyorum. Böyle de yiyemiyorum. Demek ki meşale olacak. Neyse, kılıcı çekelim. Bunda şey yok mu ya? Çıt çıt koyma. Neyse. Hop hop. Şöyle yapalım. Kapatayım. Evet. Şimdi gidelim. Arkadaşlar dınk dınk ses gelebilir. Arkada WhatsApp web açık. WhatsApp web açık. Abi kaynıyor burası. Bunlar beni uzaktan nasıl gördü? Ben şaşırmak. Orada çok değişik bir iskelet var. Buraya giriş yapmanın kolay yolu. Hemen merdivenimizi oluşturalım. Evet. Uy. Ya gelsenize. Dur. Kapat. İn. Ün. Dur, dur. Şimdi şurayı da kapatalım.
Bak şu an altımda duruyor. Gel gel. Heh, blok attım. Dur dur. Şöyle. <laughs> Şimdi şunu şuraya kır. Şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Buradan devam edelim sizin için. Allah! Allahu Ekber, dur dur. Vurdum ben. Ay! Hayır! Bir saniye. Hileleri açmam gerek şu an. Hmm. Ah. Hop geçtim. Çekilin. Kılıcımı verin bana. Yok artık. Yok artık. Bak bak altın zırhlı buraya kaçmış. Abi benim neden buradan giriyorum, girmiyorum ki ben? Ay arkamda buranın girişi. Abi ya neyse. Koşa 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 buradan çıkarım ben. Bay bay. Abi şuralara meşalen meşaleli yapalım. Yam yam yam. Bunları da alayım. Tamam, ben nereden gelmiştim? Şuradan geldim herhalde. Kapat. Ya. Hemen geçiyorum. Hop. Alayım. Evet. Evet. Şimdi böyle al al dur dur. Kapat. <laughs> Şöyle şu taraftan iniş yapayım. Şimdi gelin bakayım. Al. Şimdi gelin. Gel. Al sana. Eh. Oy oy krip krip patlama krip. Tamam abi ben buradan temizleyeceğim bunları arkadaşlar. Hop hop gel pıt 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 pıt. Gelene headshot, gidene headshot, örümceklere bay bay. Allah! İşkeletçi geldi, işkeletçi. Hemen ye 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 ye. Oy kaç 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 abi kaç. Kapat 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 kapat.
Hayır! Dur dur bir saniye. Çıt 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 çıt. Öldüğüm yere gitmem gerek. Öldüğüm yere, öldüğüm yere. What? Bir saniye. Asla bunlar kapışıyor. <laughs> Birbiriyle kapıştılar. Bakayım. Kim öldü? Kim kazandı? Vay. İkimiz mi kazandı? Evet. Buraya. Heh, şunu, şunu alayım, alayım bakalım. Hadi bakın okunuzu veriyorum. Game Game Mode Survival and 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 and. Buraya bir <laughs> spawn point spawn point, okay. Ondan sonra game rule, um, keep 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 keep. Nerede nerede? Dur bir saniye, gördüm arkadaş. Keep inventory true. Ve çektim. Okey. Artık istediğim gibi dalabilirim. Keep inventory true'um var. Spawn point'im var. Hop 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 hop. Bir saniye, bir saniye. Görmüyorken şuraya geçeyim. Şimdi arkadaşlar benim buradan e, ne hangisiydi be? Ayarları değil. İstatistik değil. Gelişimler <laughs> değil. Ben buradan nasıl çıkacağım? Şimdi seçenekler değil değil. Denetimler. Heh. Oto zıplama kapalı. Tamam. O iskelet, iskeletor beni görmüyorken bak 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 zombiş geldi, zombiş. Oy oy, sülale geliyor, sülale. Hadi oğlum, dayanacağım size. Patla creep.
Hop hop. Tamam, güzel. Yemek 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 yemek. Canım çok azalmış. Biraz şunları çıt çıt toplayayım. Belki obsidiyen de bulabilirsek. Şöyle gideriz. Neyden alalım? Ha işte gideriz ya. <laughs> Anladınız siz. <laughs> Şimdi şuradan çıksak. Hop çıktım. Evet, çıkışa geldik. Öyle. Çıkışa geldik. Güzel. Çıkıştayız. Güneş batıyor. Ben gideyim. Bence giriş için şu şuradaki mağarayı kullanalım. Çıkış için de şurayı kullanalım. Güzel. Şimdi oklarımı şöyle koyayım. Şöyle koyayım. Taşları şöyle, şöyle. Kömürleri şöyle, şöyle. Ama hepsine yetecek yer yok. Maalesef. Odun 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 odun. Odun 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 odun. Arkadaşlar belki şöyle bir planım var. Bu video bugün yayınlanmaz. Ee, ben pazar cumartesi günü belki bu videoyu yayın, yayınlayabilirim. Çünkü bir saniye. O yaptım. İşte. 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 Şuradan yani renk etraf şey oluyor. Ee, çünkü yani böyle bir güne yetiştiremiyorum birkaç videoyu. O yüzden yani atabilirim. Söyleyeyim. Şimdi, şimdi, şimdi. Kalkan. Ben bir kalkan yapayım bence. Sonuçta ne çıkıyor? Çıkıyor şu an. Ya bir şey gelmiyor. Okey. Şöyle yapalım ve şöyle yapalım. Şimdi o zaman şuradan bir şey çıt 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 bir sandık daha şuraya koyalım. Benim demirim var mı? Demir demir. Yok. Alayım. Aslında bir tane alsam olur. Tamam. Ve hepsini al ya. Öf. Gözümüz kalmasın şimdi. <laughs> İşte gel. Koy tamam. Çakmak taşını koyayım. Güzel. Toprak. Çabuk. Bunlar. Arkadaşlar bu e, zaten ben göstermiştim bir önceki yani diğer serimde. Şey serimde.
Ee, hardcore olmayan serimde. Yine bir nokta on altıda olan serimde göstermiştim zaten. Tamam, yaptım. Hemen yapayım. Aradan. Çık şunu şuraya. Bir saniye. Şöyleydi. Şöyle. Yes. Artık F bu. Bakın. Bir saniye. Bunları kaldır. Artık ben bir savaşçıyım. Şöyle yapacağım. Ben bir artık savaşçıyım. La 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 la. Meşaleyi nereye koyacağım? Bilmiyorum. Neyse. Böyle. Hemen yiyeyim. Bıt dedim. Böyle. Bunları parçacık haline getireceğim. Öyle olması bence daha iyi olur. Arkadaşlar. Şöyle koyalım. Eh. Şimdi ben ayarlamaları yaparım. Ee, şeyleri bir sandığa falan böyle. Ben şunları bir alayım. Diğer sandığa bir koyayım. Böyle savaş aletlerini falan. Diğer sandığa bu blok falan onun, onları da bu sandığa koyarım. Çöp, blok falan. Onları da buraya koyarım. Evet, bayağı şey varmış gerçekten. Savaş malzemesi falan varmış. Demir, demirleri şöyle. Şöyle. Facecam istiyor musunuz? Arkadaşlar face. Pardon. Çok pardon, korkmadım. Facecam istiyor musunuz? Yani benim şeyime göre biraz değil ama isterseniz belki yapabilirim. Şöyle şuraya gelelim. Bakayım. Aa! Fener yap, fener. <laughs> Ee, işimize yarar. Bıt. Evet. Altın külçelerini şuraya şöyle koyayım. Da bunları neden buraya koydum ben? Bunların burada bir şey yok. <laughs> Demir parçası. Ben bunları koyalım. Şöyle şu şekilde bence güzel bir daire yaparak. Bunu böyle koyabiliyor muyuz? Tavana mı koyalım? Aa, çok güzel. Bunu kırabiliyoruz değil mi? Peki. Bu da kalsın. Şöyle. Ay.
Ay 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 ay. Öyle ve böyle. Neyse arkadaşlar, şimdi yani bugünün bugünlük bu kadar. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı, like atıp yorum, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Bütün yorumlarınıza kalp atıyorum. Sizi çok seviyorum. Bye bye.